Rusya'nın gizli üssü olarak kabul edilen Mezhgorye bölgesi Sovyetlerin bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Yamantaw Dağı'nda kurmuş olduğu ve nükleer araştırmalar için yapıldığı tahmin edilen çok gizli bir bölgedir. Günümüzde halen aktifliğini koruduğu iddia edilen bu bölge aynı Amerika Birleşik Devletleri'nin gizli üssü olarak kabul edilen elli birinci bölge gibi olduğu iddia edilmektedir. Yetkisi olmayan kişiler bölge içerisine girmesi kesinlikle yasaktır. Mezhgorye bölgesinde yaşayan belli başlı kişiler Yamantaw Dağı'nda çalıştırıldıkları ve büyük kazıların yapıldığı Amerika Birleşik Devletleri'nin uyduları tarafından tespit edilmiştir. Rusya hükümetine yöneltilen bu iddialar karşısında maden ve gıda depolama alanı gibi çelişkili cevaplar verilmiştir. Yamantaw Dağı'na gelecek olursak yüksekliği bin altı yüz kırk metre olup Uralların en yüksek dağıdır. Ayrıca dağın çevresinde bulunan dev kraterlerin varlığı sürekli olarak nükleer çalışmaları akıllara getirmektedir. Rusya hükümeti ne kadar çelişkili cevaplar verse de bu bölgede nükleer çalışmalar haricinde yeni silahların da denendiği iddialar arasında yerini almaktadır. Dağ çevresinde de dahil olmak üzere bölge tamamen Rus ordusuna bağlı askerler tarafından korunmaktadır. Bölgede nükleer araştırmaların yanı sıra uzay yarışında Rusya'ya öne geçirecek adımlar mı atılıyor bilinmiyor ama çok gizli şeylerin olduğu gözlerden kaçmıyor. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.